Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Bitcoin ve e, altcoin'lerin genelinde Bitcoin'e bağlı olarak bir geri çekilme e, gerçekleşti. E, bu geri çekilme sonucu tabii e, çoğu kişide e, bir e, korku ve panik havası var genel olarak. E, Bitcoin'de hani e, fiyatla ilgili on dokuz Mayıs'ta olan e, inişten sonra e, öngörümü e, belirtmiştim, sizlerle paylaşmıştım. E, ana bir görünümde bir shark paterni ve bu shark paternini destekleyen bir O B A formasyonuyla da otuz K'ya kadar inmiştik ve e, o gün de belirttim. E, Twitter'da da tweet'i zaten mevcut arkadaşlar. E, bu analizin e, iptali için otuz iki bin beş yüz otuz sekiz nokta yetmiş yedi altında teknik olarak üç gün ard arda günlük mum kapanışının gelmesi gerekiyor. Bu olmadığı sürece e, buradaki analizdeki bu yukarı hedefleri kırk üç bin üç yüz on dört ve elli bir bin beş yüz otuz dokuzun iptali teknik olarak söz konusu değil. Bunun yanı sıra yine bu analizimi verirken ekleme yaparak da e, genel görünümde e, büyük bir düşüş ihtimalinin olmasından bahsetmiştim. Bu öngörüm de hala geçerli. Ancak bu analizimiz e, iptal olana kadar bir ara çıkış, yani günlükte bakıldığında bir ara çıkış ama e, dört saatlik veya bir saatlik bakıldığında tabii ki bu bölgelerden elli bir bin beş yüz otuz dokuzlara gitmesi genel olarak bakıldığında tabii ki e, yine büyük bir hareketten bahsediyoruz. Ama e, ana görünümde aşağı e, inme ihtimali e, ara çıkıştan sonra yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bu beklentimle ilgili de çok fazla mesaj geliyor. Mesajları her zaman söylüyorum arkadaşlar. Çok fazla bakamıyorum çünkü çok fazla mesaj var. Bundan dolayı yine e, mesaj atan arkadaşlara dönüş yapamadığım arkadaşlar da bu şekilde sordukları soruların cevabını genel olarak vermiş olayım. Şu anki olan inişte de genel olarak bir sıkıntı olmadığını, hani bu stop şartı patlamadığı sürece sıkıntı olmadığını söyleyebilirim. Tabii bu şu demek değil, e, teknik analizle hani ilgilenmeyen veya piyasaya yeni giren arkadaşlar için birkaç açıklama yapayım. E, günlük mum kapanışları geceliğin e, Türkiye saatiyle saat üçte gerçekleşiyor. E, burada örnek veriyorum, otuz K iğne attıktan sonra o günün e, aynı şekilde gününde tekrardan e, yüzde yirmilik bir artışa otuz altı bin dolar üzerlerine kadar hareket gelmişti. Yani buradan iniş hareketi gelir. Yaptığı son dibin otuz K'nın da bir tık altına bile iğne atsa dahi buranın üzerinde günlük mum kapanışları geldiği sürece bu hedeflerimiz geçerli olacak. Tabii ki otuz K'nın altına bir iğne atması durumunda, örnek veriyorum yirmi sekiz bin dolar şu an sallıyorum fiyatı. Bu civarı attığında tabii ki bu hedefler bir tık daha geri gelir ama üç aşağı beş yukarı yine bu analiz geçerli olur. Yeter ki otuz iki bin beş yüz otuz sekiz nokta yetmiş yedi altında ard arda üç gün mum kapatmasın. Durumumuz bu şekilde. Şimdi e, dominans tarafına gelecek olursak e, YouTube kanalımdan e, zaten e, videolara başlarında hep bunu belirtiyorum. Teknik analiz içerikli e, videolar yayınlıyorum kanalımda. E, teknik analizi seven, merak duyan veya teknik analizi zaten yapan arkadaşların hani benim bakış açılarımda görmek isterlerse buradaki kanaldaki videoları izleyerek de e, farklı bir bakış açısına sahip olabilirler. E, En son iki hafta önce genel olarak Bitcoin'de yirmi iki Mayıs'ta, onun sonrasında dominansta da iki hafta önce genel bir beklentimi paylaştım analiz olarak. Bitcoin dominansının yüzde yirmi yedilere, altcoin ise yetmiş üçlere inmesini genel olarak teknik grafiklerde gösterinin bu olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Bu beklentimde haftalıkta çıkan bir analiz olduğu için kolay kolay bozulmayacağını da tekrardan söylemek isterim. Bunun dışında dominans grafiğimizde benim e, her zaman belirttiğim E T H göz bebeğim dediğim yıllardır e, büyük oranda trade veya e, uzun süreli elimde tuttuğum Ethereum'un da e, dominans analizini sizlerle paylaşmıştım. Onda da piyasa hakimiyetini ele geçirmesini, e, yakın zamanda yukarı hareketin başlaması gerektiğini belirtmiştim. Biz son durumlara bakacağız. Ona göre de son olarak genel bir yorumlama yapacağız. Bitcoin'e başlayacağız. Ee, bunun öncesinde dediğim gibi izlemeyen arkadaşlar mutlaka bu iki videoyu izlemesini tavsiye ederim. Bu iki videoyu izledikten sonra bu videoda anlatacaklarım daha iyi anlayabilirler. Son yaptığım analizde, son e, güncelleme analizimize dikkat ederseniz kırk bir, kırk bir nokta yirmi dokuz altında haftalık mum kapanışı gelme ihtimaline dikkat çekmiştim. Dikkat ederseniz de bu pazar günü kapanan mumu buranın altında kapattı. Bu da bir iniş sinyali olarak, dominans olarak iniş sinyali olarak algılanabilir. E, bu tabi buranın altında iki tane daha haftalık mum kapatılması buranın bir dirence dönüştüğünü, otomatikman otuz yedi nokta on yedilere kadar da bir geri çekilmenin çok normal olacağını e, bize, bize sinyalini verir. Bunun haricinde zaten otuz yedi civarına e, inişi de zaten e, buradaki gördüğünüz shark pattern ihtimalini bir ikili tepe formasyonu destekliyordu. Yani burada kırk bir bin, e, kırk bir nokta yirmi dokuzun üzerinde dominans olarak haftalık mum kapanışları gelmediği sürece bir alt desteğe otuz yedi nokta on yedilere inmesi söz konusu olacak. Düz mantık bakacak, e, bakacak olursak indikatör mantığında Stoch R S I hepimizin genel olarak kullandığı bir indikatördür. E, güzel bir indikatördür benim bakış açıma göre. Burada da zaten son yaptığım videoda da tam ortadaydık. E, iki ihtimalde de, yani yukarı ve aşağı yönlü ihtimalinde desteklediğini ortada olduğundan dolayı bu yorum yapmıştım. Şu an hala bu bölgede. Haftalık olduğu için kolay kolay zaten Stoch R S I'de oynama beklenilmez. Şu an halen ortada. Ancak e, haftalıkta zaten e, yine bilmeyen arkadaşlar için, ilk defa izleyen arkadaşlar için söyleyeyim. Bitcoin'de bu shark pattern ihtimali ile beklentim yirmi yedi nokta on üçlere kadar inişin olmasıdır. Yani buradan çok çok daha aşağılara inmesi teknik olarak bu patern üzerinden beklentimdir. Günlük olarak bakacak olursak günlükte de zaten altına dikkat edin. kırk bir nokta yirmi dokuzun altında, şurada birazcık daha büyütelim şu şekilde, daha net görebileceğiz arkadaşlar. Burada dikkat edin, birinci mumu kapattıktan sonra ikinci mumu ve üçüncü mumu da e, bakalım bu gece ne yapacağını bilmiyoruz. Bu gece kırk bir nokta yirmi dokuzun üzerinde mi kapanacak yoksa altında mı kapanacak yine? Eğer altında kapanırsa zaten burası da günlükte bir direnç ama haftalıkta yine aynı mantık, üç mum gelmediği sürece oraya bir direnç değil hala destek olarak bakmalıyız. Ama günlük olarak baktığımızda şu an direnç bölgesine dönüşmeye aday diyebilirim.
E, günlükteki indikatörlere baktığımızda ise stok R S I dipte ve yukarı dönmeye yeni başlamış. Yani bunun yorumu şu olabilir arkadaşlar. E, tabii sadece indikatöre göre analiz yapılmaz. Bu büyük bir yanlıştır. E, charttaki çıkartılan e, teknik analize kullanılan paterne göre veya formasyonlara göre indikatörler sadece bu formasyonları destekliyor mu desteklemiyor mu bunlar için kullanılır. Sadece indikatör üzerinden trade yapmak basit, sığ bir mantıktır. Bunu da ekstra bir parantez içinde sizlerle paylaşmış olayım. Burada e, günlükteki indikatörlere, indikatörüne baktığımızda buradan tekrardan sanki bu gece bu mumu buranın altında değil üzerinde kapatacağının sinyali var. Önünde büyük bir yol var. Yani tekrardan bir hareket gelmesi durumunda dikkat ederseniz şu bölgede kırk iki dominans seviyesinde şu bölgelerde bir direnç bölgesi söz konusu. Buraya kadar bir hareketlenme gelip bu hareketlenmeyle birlikte altcoin'lerde de bir canlanma, ondan sonra tekrardan kaldığı yerden pazar günkü haftalık mum kapanışına doğru tekrardan bir geri çekilme ihtimali söz konusu olabilir. Yani günlükte indikatörler dominansı olarak Bitcoin'de yukarı hareketin gelme ihtimalini bize söylüyor diyebiliriz. dört saatlikte olaya baktığımızda burada olan inişin neden olduğunun yorumunu yapacak olursak şu bölgede tam destek bölgesini şuradan baz alırsak burada bir obo formasyonu görüyoruz arkadaşlar. Bu obonun kırılmasıyla zaten kırılımından sonra obolarda her zaman retest beklenir teknik olarak. Ama saatlikte çıkan obolarda genelde retest beklenmez. Direkt e, dump şeklinde demeyeyim de retest gelmeden iniş beklenir. Retestten kastımız ne? Destek bölgesinin kırılıp belli bir oranda iniş sağlandıktan sonra tekrardan kırdığı desteği test etmesi anlamına gelir. Burada da şu an obonun tüm kurallarını sağlamış durumda. Kırılım gelmiş. Alttaki ana fibo seviyesine tutulmuş dört saatlikte tekrardan kırdığı direnci kırk iki nokta sıfır yedi civarlarını test etmiş. Ondan sonra inişine devam ettirmiş. Normalde bu obo formasyonu eğer çalışmaya devam ederse buradaki dominanstaki e, iniş e, beklentimiz zaten otuz yedi civarlarına kadar şu an günlükte dört saatlikte aşağıya kadar boş ama haftalıkta bu yorumu çok yapmak doğru olmaz. Ama bu obo formasyonuyla bu ana desteğin de aşağısına otuz altı nokta altmış civarlarına kadar bir dominansta düşüş gelmesi söz konusu olabilir. Biraz önce bahsettiğim günlükteki indikatörlerin dipte olması dominansın artma ihtimalini ön planda tutuyor olsa da kısa vadeli tabii ki dört saatlik zaman dilimi tabii ki günlüğe göre daha kısa vadeli bir zaman dilimi olduğundan dolayı buradan örnek veriyorum. Tekrardan bir yukarı direnci hareket gelir. Tekrardan iniş yapar. Buradan yukarı gelen harekette ne olur? Günlükteki indikatörler bu sefer biraz önce belirttiğim gibi zaten kırk iki bölgesine buraya tekrardan gelmesi durumunda tekrardan yukarı hareketlenmesi başladığı için indikatörler de yukarı doğru devam eder. Beklenti bu yönde olmalıdır. Ancak e, her oboyu benim tabirimde obolar bir tuzak formasyonu olarak ben yorumlarım. Çünkü e, piyasada çoğu kişinin bilmediği başarısız obo formasyonu diye de ekstra ikinci bir formasyon vardır. O formasyonun kurallarının e, detaylarına girmeyeceğim.
Bundan dolayı buradan tekrardan bir hareket gelip kırk iki nokta sıfır iki civarlarının üzerinde kalıcılık başlarsa dört saatlikte o zaman kırk dört nokta sıfır sekiz, buraya dikkat. Buranın geçilmesi durumunda, yani buradan başlayan harekette bu bölgeye gelinir. Bu nokta geçilir ise o zaman ne olur arkadaşlar? Bu obo iptal olur. Başarısız obo devreye girer. O zaman e, tekrardan kırk sekiz nokta yirmi ana direncine bir hareket gelmesi söz konusu olabilir. Ama dört saatteki indikatörlere bakıldığında çok fazla değil de maksimum biraz önce günlükte de belirttiğim gibi kırk iki sıfır yedi kırk iki sıfır iki civarlarının dominans olarak bir hareketlenme, dört saatlik indikatörlerin tepeye dayanması, onun devamında da tekrardan kaldığı yerde aşağı inişi söz konusu olabilir. otuz altı altmışlar bu obonun hedefi olduğunu da e, söylemek, tekrar hatırlatmakta fayda var. Günlüğe çektiğimizde de obonun e, net olduğunu görebiliyoruz. Yani şu an genel olarak bakıldığında Bitcoin'de ana beklentimiz zaten çok daha aşağılara inmesi. Kısa vadede bir kırk iki sıfır yedi kırk iki sıfır iki bölgelerini bir test, ondan sonra kaldığı yerden iniş şeklinde olabilir. Ama ana görünümde bu videoyu, e, bu analizi belki de önümüzdeki birkaç ay, hatta belki de altı ay bilemiyorum çünkü haftalık zaman dilimi, bu hedefe gelene kadar e, bu analizimizi takip etmeye devam edeceğiz. Toplayacak olursak buradaki dominanstaki eğer beklentimiz aşağı yönlü gitmeden önce ara bir hareketlenme gelir ise bu hareketlenmede de biraz önce belirttiğim dört saatlikteki kırk dört nokta sıfır sekiz geçilmesi durumunda o zaman bizim normal chart tarafında takip ettiğimiz patende de tabii ki ne beklenir? Yukarı hareketlenme beklenir. Ama dikkat ederseniz zaten buradaki hedefine gidebilmesi için normalde kırk bir bin beş yüz yirmi dört direnci konumundaydı. Hala burası ana direnç ama otuz dört bin üç yüz on sekiz nokta sıfır yedide şu an dört saatlikte dirence dönüştü ama günlükte daha altında bir mum kapandığı için buraya daha direnç dememiz doğru olmaz. Bu gece ve yarın gece buranın altında mum kapanışları burayı dirence dönüştürür. Bu da dirence dönüşmesi de ne anlama gelir? Buradan başlayacak her harekette otuz dört bin üç yüz on sekiz sıfır yediye geldiğinde satışların gelmesi anlamına gelir. Ama burayı yüksek bir hacimli alımla geçilirse de tekrardan kırk bir bin beş yüz yirmi dörde kadar önünü açar. Bunun devamında zaten hedeflerimiz belli. kırk üç bin üç yüz on dörde gelmesi durumunda zaten bu paternimiz başarılı olacak. Ondan sonra elli bir bine gidecek mi gitmeyecek mi şu an onun yorumunu yapmıyorum. Ancak E, bu son attığım e, videoda da belki oradan bahsetmişimdir. Bu inişi yapmasaydı yukarı bu ikinci hedefine gidecek po- e, potansiyelde bir formasyonda vardı ama şu an o iptal oldu. Günlükteki sadece analizi kaldı geriye. Kısa vadede bir analiz şu an yukarı yönlü gitmesi için yok. Ama dediğim gibi dominansla chart tarafını birbirine bağdaştıracak olursak E, halen beklentimiz destekleniyor. Günlükteki e, dominanstaki indikatörlerin de dipte olması tekrardan yukarı bir hareketlenmeyi benimsi e, olmasını e, istiyoruz demeyelim, olması gerektiğini söylüyor.
Burada da yine dip bir e, not olarak şunu belirtmek isterim. E, bu bölgeden yukarı hareketlenme geldiğinde eğer elli bir bin beş yüz otuz dokuzları hedefleyen ikinci bir formasyon çıkmaz ise kırk üç bin üç yüz on dört civarından mutlaka kar alınması gerektiği düşüncesindeyim. Çünkü bu bölgeye geldikten sonra da tekrardan buraya gidecek formasyon olmazsa buradan tekrardan aşağı inişlenme ve benim beklediğim büyük bir düşüşün başlaması söz konusu olabilir. Ama bunun da altını çizerek söylemek istiyorum arkadaşlar. Nasıl şu an otuz sekiz bin, otuz iki bin beş yüz otuz sekiz nokta yetmiş yedi altında üç gün mum kapatmadığı sürece biz yukarı hareketi bekliyorsak ye-, e, ortalama olarak buradan da aşağı iniş hareketi başladığında büyük düşüş ihtimalinde kesin olacak gözüyle tabii ki bakamayız. Bunu neden söylüyorum? Buradan hareketi başlar, elli bir bin beş yüz otuz dokuza kadar gelir. Buranın da üzerine çıkması durumunda, yani elli üç K'ların yukarısına çıkması durumunda o zaman işin rengi değişir. Büyük düşüş beklentimiz rafa kalkar. Tekrardan çok daha yukarıda konuşuruz. Ama ben bunu on dokuz Mayıs'ta da ya da yirmi iki Mayıs'ta mı söyledim tam hatırlamıyorum. Orada da hani vicdanen böyle bir tehlikeyi gördüğüm için genel hatlarıyla, e, sizlerle düşüncemi de paylaştım. Eğer bu büyük düşüş beklentim de iptal olur ise yine tabii ki sizlerle bu beklentimi de paylaşacağımı söylemek isterim. Bu konuda da kafanız rahat olsun. Çünkü, e, ben hiçbir zaman bir kişiye bağlı olunmasını tasvip etmiyorum. Herkesin kendi eğitimini alıp kendi analiz yapmasını tasvip ediyorum. Ama, e, bazı arkadaşlar sağ olsun eksik olmasınlar. E, benim yazdıklarımı çok, e, dikkat ediyorlar, çok takip ediyorlar. Hani, e, bundan da dolayı ben de dediğim gibi vicdanen, e, bu tarz arkadaşlarım da olduğundan dolayı ana hatlarındaki olan büyük risk gördüğüm durumlarda mutlaka sizlerle paylaşım yapacağımdan şüpheniz olmasın. Geçelim altcoin market cap tarafına. Altcoin'lerde de beklentimiz, e, neydi arkadaşlar? Yine bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar hatırlayacaklar. Burada bir fincan kulp formasyonumuz vardı. Haftalıkta, e, aynı şekilde Bitcoin'de olduğu gibi nasıl bullish alternate bat'la aşağı iniş hareketi bekliyorsak burada da tam tersi bearish bir bat'la alternate bat'la yukarı hareketini beklediğimizi belirtmiştim. Zaten genellikle de, e, piyasanın, e, dominans tarafında yapılan analizlerdeki arka, analiz yapan arkadaşlar da bileceği üzere burada da genellikle zaten Bitcoin'de oluşan, e, dominanstaki çıkan, e, formasyonun tam tersi de otomatikman altcoin market cap'te çıkacaktır. Bir taraftan, e, şuradaki yeri tam fokuslamaya çalışıyorum arkadaşlar. E, TradingView gibi değil, buranın mıknatısı çok fazla, e, kuvvetli değil. Ondan şöyle birazcık daha genişletelim. Şöyle birazcık daha açalım. Çünkü videoyu daha önceki videoları izlemeyen arkadaşlar için, e, bunu, e, tam olarak noktasını göstermek isterim. Sonra kafa karışıklığı sebep olmasın.
Şu şekilde attık, tamamdır. Herhalde tam olarak fokuslandık. Burada dikkat ederseniz e, beklentimiz yetmiş iki seksen iki, buradaki e, bearish alternate bat paterniyle e, çıkış ihtimalimizdi. Bu paternimizde çalışmaya şu an devam ediyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten haftalıkta olduğu için kolay kolay iptal de söz konusu olmayacağını tekrar hatırlatmak isterim. Burada yine çok önemli bir e, nokta detay. Nasıl Bitcoin'de ana desteğin altında haftalık mum kapandıysa altcoin market cap'leri tam tersi ana dirençlerinden sıfır nokta yedi yüz seksen altı Fibonacci seviyesinin üzerinde elli sekiz nokta seksen altının üzerinde haftalık mum kapanmış. Bu da yukarı altcoin market cap'lerde yukarı hareketin devamının sinyali olarak algılamamız çok normal olacaktır. Buraya tutunduğu sürece de önü zaten altmış iki doksan ikiye, devamı altmış yedi elli dört ve en sonunda da yetmiş ikilere kadar altcoin'lerin genelinde bir artış beklentimiz çok normal olacak. Bu beklentim aynen devam ediyor. Buraya çıkışı da buradaki fincan kulp formasyonu da e, destekliyor. Bazı arkadaşlar e, tabii teknik analiz yeni arkadaşlara saygım sonsuz, e, emeğe her zaman saygım sonsuz. Hani fincan kulpta e, işte burada fincan yok ki, önce kulp olmuş sonra fincan olmuş. Bunun adı kulp fincan formasyonu diye değil mi diye dönüşler olmuş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Fincan kulp formasyonu genel addır. Kulp ister solda ister sağda olsun fark etmez. Bunun da dip bir bilgisini sizlere aktarmış olayım. Haftalık olarak indikatörüne baktığımızda stok arası yine dikkat edin. En son videomda belirttiğim gibi yine tam ortada. Değişen hiçbir şey yok. Haftalık olduğu için kolay kolay zaten değişmesini de beklemiyoruz. Günlük olarak baktığımızda ise e, nasıl Bitcoin e, dipten yukarı hareket başlattıysa altcoin'de ne olması gerekiyor? Tepeden aşağı kırması gerekiyor. Burada tepeden aşağı kırma gelmiş. Yani günlükte e, kısa vade demeyelim de orta vadede e, inişin altcoin market cap'lerden e, dominansın düşmesi ön planda diyebilirim. E, günlük olarak baktığımızda günlükten kastımız nedir tabii ki bizim? Hani ortalama işte on gün on beş gün gibi düşünülebilir. Ama buradan ufak bir geri çekilme gelir. Bu da yine bir parantez açıyorum arkadaşlar. Bu çünkü çok büyük bir yanlış olarak anlaşılıyor. Atıyorum altcoin market cap dominansta iniş bir grafiği buldunuz. Bu Ethereum'da düşüş, L T C'de düşüş, Ripple'da düşüş, Bitcoin Cash'te düşüş, hatta düşüş gibi hani olacak anlamına gelmez. Bu belki de sadece shitcoin'lerdeki dominansın, e, shitcoin'lerin düşmesi de dominansın inmesi anlamına gelir. İlla ki bütün ana coin'lerde U S D T bazında olsun bir iniş gelecek diye bir şart yoktur. Her coin'in kendi analizi başkadır. Yukarı yönlü analizi olanlarda yukarı hareket, aşağı yönlü formasyon olanlarda aşağı hareket beklenilmesi en doğru bakış açısıdır. dört saatlik olarak çektiğimizde, yani kısa vadeli zaman dilimi çektiğimizde burada e, ne var e, diye bakalım. Nasıl Bitcoin'de bir obo gördüysek aşağı yönlü otuz altı civarında hedefleyen, tam tersi olarak ne görmemiz gerekiyor altcoin market cap dominansta da tam tersi olan tobo'yu, yani yukarı hareketi görmemiz gerekiyor. İkisi de dönüş formasyonu. Birisi dip, e, yuk-, aşağıdan yukarıya, birisi yukarıdan aşağı inişi sağlayan formasyonlar. Burada da yine dikkat ederseniz kırılım gelmiş. Tobolarda da retest beklenir. Retestini de sağlamış ve burada kısa vadeli olarak bunu söylüyorum. Dikkat edin arkadaşlar, orta vade olarak söylemiyorum. Burada da bu tobo formasyonuyla normalde dominansta beklentimizde yukarı hareketin devam etmesi ve ortalama altmış dört elli altılara kadar çıkması yönünde olabilir. Zaten bunun olması durumunda bizim zaten ana beklediğimiz yetmiş ikiye de giden yoldaki bir direncinde kırılması anlamı taşır. Şu an elli sekiz seksen altıda bir savaş var. Burayı kazanabilirse altcoin market cap dominans yukarı hareketini bu toboyla devam ettirip yani genel olarak altcoin'lerde çok net yukarı bir hareket görmemiz mümkün. Stok R S I'de bunu alttaki taralan desteğine tutunarak da bunu desteklediğini bize söylüyor. Yani toplayacak olursak da altcoin market cap'te de kısa vadede genel olarak altcoin'lerde genel bir yükseliş, ee, bunun devamında tekrardan bir geri çekilme, tamamıyla tam tersi Bitcoin'de hareket, tekrardan hep beraber yine aynı şekilde, e, yukarı yönlü analiz olanlarda yukarı hareketin devamı, aşağı yönlü analiz olanlarda aşağı hareketin devamı olası teknik olarak beklentimiz olmalıdır. Bir saatliğe çekmeyeceğim arkadaşlar. Altcoin'lerde de durum bu şekilde. Yani Bitcoin altcoin kıyaslamasında bir şey yaparsak, çok kısa vadede olaya bakarsak dört saatlikte Bitcoin'de net bir obo, altcoin'lerde de net bir tobo var. Yani altcoin market cap'te kısa vadede yukarı hareketin gitmesi daha olası beklentimiz. Ama ne diyoruz? Günlükte ise tam tersi, Bitcoin'de hakimiyet elde olmalı, altcoin'lerde geri çekilme olmalı. Orta vade olarak yorum yapabiliriz. Geçelim benim göz bebeğim Ethereum'a. Ethereum'da, e, yaptığım o diğer videodaki arkadaşlar bilecektir. İzlemeyenler de izleyebilir. Haftalıkta büyük grafiğinde bir fincan kulp formasyonu, düşen trendde bakıldığında ise bir tobo formasyonu ihtimalinden bahsetmiştim. Ve bu formasyonlarla birlikte ortalama yirmi yedilere kadar dominansın çıkmasından bahsetmiştim. Burada da gerçekten çok yüksek bir artıştan bahsediyoruz ve dikkat edin, on altı seksen dokuza zaten ilk verdiğim günde de belirttiğim gibi tutunmayı başardı ve adım adım yukarı doğru ilerliyor. on dokuz doksan altı direncini aşması durumunda otomatikman burada da çok daha yukarı hareketlerin, yani, e, fiyat olarak da hacmin Ethereum'a kayması mümkün olacak. Haftalıkta indikatörleri kritik bir noktada. Hani buradaki, e, haftalık olduğu için buradan tekrar tepe noktasına dayanması demek Bitcoin, e, Ethereum'da yine güzel bir, e, fiyat olarak güzel bir artış, e, olacağının, e, işareti oldu diyebiliriz. Ama tabii ki çok iyi durumda mı haftalıkta? Tabii ki dair. Bu da ne demek olabilir? Ethereum'da yukarı hareket, zaten altcoin market cap'te de yukarı hareket bekliyoruz ya. Oradaki hareketin belki de, e, Ne diyeyim yüzde otuzu Ethereum'a ait olacak. Altcoin dominansı artınca Ethereum'da altcoin dominansının içerisinde olduğu için Ethereum'a kayacak yorumu yapabiliriz. Günlüğe çekecek olursak, yani orta vade olarak yorumlayacak olursak yine dikkat edin, e, aynı şeydeki gibi, e, altcoin dominanstaki gibi yukarı yönlü, yani tepe noktasına daha gelmemiş, tepe noktasına doğru ilerliyor. Yani burada da durumu kritik, yani çok büyük bir yükseliş değil ama bir yükseliş, onun devamında bir düzeltme, ondan sonra ana hareketin yapılması söz konusu olabilir. dört saatte çekecek olursak bir önceki videoyu izlemeyen arkadaşlar mutlaka ona baksınlar. İzleyen arkadaşlar zaten bilecekler. dört saatlikte daha bu bölgedeyken bir adam eve formasyonu öngörüsünde bulunmuştum. Dikkat edin, çalışmış, kırılımı gelmiş, bu inişte retestini yapmış ve ortalama on dokuz on beş civarına tutunduğu sürece de çok kısa vadede Ethereum'da yirmi nokta elli dokuzlara bir artışın gelmesi mümkün olacağını bu adam eve formasyonuyla söyleyebiliriz. Yani çok e, güzel çalışma ihtimali söz konusu. Burada da yine iki, iki saniyenizi alacağım. E, burası çok hızlı çalışmasa da şuradan bir öngörü olarak hani acaba bir harmonik ihtimali yakalanma durumu var mıdır? Ona bir kontrolünü yapacağım. Ama şu mıknatıs olayı gerçekten bu sitede e, çok kötü. Yani keşke TradingView'deki gibi olsa çok daha güzel olur. Çünkü e, harmoniklerde de ben genellikle beni tanıyan arkadaşlar bilirler. Harmoniklerde e, ben her zaman söylerim. E, benim yıllardır yaptığım e, bakış açısına göre harmoniklerde bir doların, bir doları bırakın bir sentin bile önemi vardır. Bu yüzden öyle sallamasyon e, sıradan fibolarla e, bu işlerin olmayacağını da her zaman söylerim. Bu dediğim sakın yanlış anlamayın arkadaşlar. Ben kimseye artık gönderme falan da yapmıyorum. Yani o şeyleri de bıraktım. Onu da tekrardan söylemek isterim. Şu an bir taraftan e, size bunları söylerken bir taraftan fokuslanmaya çalışıyorum. Tam fokuslayamayacak arkadaşlar. Çok da uzatmayacağım videoyu. O yüzden ortalama şöyle bir bakacağım. Sadece bir öngörü olarak bir şey çıkartabilir miyim düşüncesindeyim. Şunu birazcık küçültürsem şu şekilde bir geri çekelim. Sadece üç aşağı beş yukarı bir öngörü olarak bir formasyon çıkar mı? Şöyle bakarsak e, şu bölgedeyiz. Yani buradan da hani bir harmonik ihtimali evet olabilir ama net olmadığı için onun şu an hiç bahsetmeyeceğim bile. Şu an adam eve formasyonuyla yukarı hareketin, yani altcoin marketteki kısa vadeli tobodaki hareketin, buradaki tobodaki hareketin e, yukarı gitmesini Ethereum burada öncülüğü ele geçirip e, buradaki hacmin Ethereum'a kayması ön plana çıkabilir. Genellikle de zaten şunu söyleyeyim arkadaşlar, yine fiyat olarak Ethereum'la ilgili bir yorum yapmıyorum. Ee, ama yine belirttim, e, bunu on dokuz Mayıs'taki olan inişte de belirttim. Arkadaşlar çok fazla hani alsat yapmayan e, kişiler için, spot piyasada e, yatırımcı arkadaşlar için şunu önerdim ben. E, önerdim demeyelim, düşüncemi belirttim diyelim. Çünkü kimsenin alsat işine asla karışmam ben.
E, çok coin aramaya gerek yok. Ethereum'da e, gerçekten ana grafiği durumu çok güzel. Bir sıkıntısı yok. Bu olan inişlerde benim bakış açıma göre alım fırsatı bana göre Ethereum'daki bu hareketler. Ortalama hani iki bin dört yüz iki bin üç yüz, e, ana desteği iki bin iki yüz yirmi yedide bunu söyleyebilirim sizlere. iki bin iki yüz yirmi yedi civarlarına kadar olan inişleri ben alım fırsatı olarak değerlendiririm. Çünkü hedefi gerçekten çok daha yukarıda. Hani dediğim gibi fiyat olarak bir yönlendirme veya bir bilgi vermeyeceğim. Ama hedefinin çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden benim sizlere sadece arkadaş olarak düşüncemi paylaşacak olursam bence Ethereum'un izinden ayrılmamalı. Çünkü Bitcoin'de büyük düşüş ihtimali olduğunda belki de Ethereum, e, bu belki bazı arkadaşlara hadi ya öyle şey olur mu düşünce sorusunu sorduracak ama belki de ilerleyen senelerde fiyat olarak söylüyorum bunu, hakimiyet olarak söylemiyorum. Bitcoin'in üzerine çıkabilecek bir Ethereum fiyatı görmemiz söz konusu olabilir. Ama cümlemi sakın e, kaçırmayın. Bitcoin'de büyük düşüş olduğu dönemde Ethereum o dönemde Bitcoin fiyatını geçme ihtimali söz konusu olabilir diyorum. Hani bu şey demek olmasın. Ethereum işte kırk bin dolara gelecek ya da elli bin dolara. Hayır. Bitcoin büyük düşüş yaptığı dönemlerde dönem olursa o arada Ethereum Bitcoin'i sollayabilir düşüncem var ama olur ama olmaz onu bilemeyiz. Bir de son olarak arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Dediğim gibi teknik analiz bilmeyen arkadaşlara saygım sonsuz. Daha doğrusu teknik analiz bilmeyip öğrenmeye çalışanlara saygım sonsuz. Ama e, sizlerden ricam Twitter'da olsun burada olsun. Hani e, ben artık bu tarz konuları e, açtım. E, kripto piyasasında e, yedinci senemi bitirmek üzereyim. E, işim zaten eğitmenlik, teknik analiz tarafında. Bu yüzden hani işte ya olmadı, ya tutmadı, ya şöyle ya böyle tarzında hani teknik analiz bilgisi olmayan arkadaşlarım bu tarz böyle e, ne diyeyim mahalle ağzıyla yorum yazmaları beni eskiden sinirlendiriyordu, artık sinirlenmiyorum. Şu an direkt bu tarz arkadaşları engellemek zorunda kalıyorum. Bunu da neden? Yani benim profilimde olan arkadaşlarım, beni takip eden arkadaşlarım böyle mahalle ağzıyla değil, hani neyin ne olduğunu bilip benimle konuşabilecek duruma gelecek arkadaşlar, dediğim gibi her zaman saygım sonsuz, yeter ki teknik konuşalım. Ama onun haricinde ya olmadı ya tutmadı gibi şekilde yorumların yapılmamasını rica ederim. E, isteyen takip eder, isteyen takip etmez. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama saygı göstermek zorunda olduğunu inanıyorum. Ben bu zamana kadar hiç kimsenize, hiçbirinize diyeyim daha doğrusu, sen diye hitap bile etmemişimdir. Bu çünkü doğru bir şey değil. Tanımadığım arkadaşlarım da desem tanımadığım kişileri her zaman e, zaten sevme, görmediğimi sevemem doğal olaraktan ama saygımı her zaman gösteririm. Sizlerden de ricam bu hassasiyeti göstermeniz yönünde. Bu hassasiyeti göstermeyen arkadaşları da maalesef ki hani profilimi takip etmesini istemiyorum. O yüzden de kendileri takip bırakmazsa engellemek zorunda kalıyorum. Bunun da hani gerçekten hiç kızarak, sinirlenerek değil, gayet kibar bir şekilde de sizlere aktardığımı, e, düşüncemi söylediğimi düşünüyorum.
Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Ben genel bir sıkıntı şu anlık görmüyorum. Genel olarak son cümlemi toparlayacak olursam Ethereum'a dikkat, yukarı hareketlenmesi mümkün. Altcoin'lerde genel bir hareket mümkün ama Bitcoin'de dediğim gibi ara çıkışı bekliyoruz. Stop şartımız bozulmadığı sürece stop şartı sağlanırsa o zaman tam tersi Bitcoin'de e, büyük düşüş olduğunda altlarda da olacak ama altlar Bitcoin'e düştüğü kadar da eşlik edeceğini düşünmüyorum. Altcoin'lerde birazcık daha e, önlerinin uzun vade olarak söylüyorum bunu, açık olduğunu düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenip e, düşünceleriniz varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Çevrenizdeki arkadaşlar da eğer teknik analiz veya kripto piyasasında olan arkadaşlar varsa gerçekten videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız da e, retweet ederek veya normal e, link üzerinden de paylaşabilirsiniz. Bu şekilde e, inşallah e, ara ara fırsat buldukça da bu şekilde sizlerle paylaşım yapmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.